Merhabalar, Seval'in Günlük Yaşamı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok farklı bir tarifle yine karşınızdayım. Ee, bu tarife bayılacaksınız. Her daim yapmak isteyeceksiniz ee, ve misafirlerinize sunmak isteyeceksiniz. Harika bir e, köfteli börek tarifim var. Börek içinde köfte saklı, nefis mi nefis. Hemen yapımına geçiyorum. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Karıştırma kabına bir su bardağı su, bir su bardağı süt ve bir paket kuru mayayı ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı şekeri ve bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum. Çırpıcı ile iyice karıştırıyorum. Bütün malzemeleri karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra mayanın bir müddet gelmesi için üzerini kapatıp bekletiyorum. Bu aşamada unu eliyorum. Unu hep eleyerek kullanıyorum ben. dört su bardağı unu eledim. Mayamı karıştırdığım sıvı malzemelerimi elediğim una ilave ediyorum. Unu kontrollü olarak hamuruma ilave etmeye devam edeceğim. Toplamda kaç bardak un kullandığımı size açıklamalar kısmına yazacağım. Ayrıca videonun sonuna doğru da söyleyeceğim. Öncelikle kaşıkla iyice karıştırıyorum hamurumu. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. iki yemek kaşığı margarini erittim. Tereyağınız varsa tereyağıyla daha güzel olur. Hamurumu ilave ettim. Yağı da hamura karıştırıyorum. Un ilave etmeye başladım. Toplamda bir su bardağı un daha kullandım. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Sizin yarım bardak daha ilave ediyorum. Kaşıklarla da ilave ettiğimle birlikte toplamda bir su bardağı un kullanmış oldum. dört su bardağı un da daha önceden ilave etmiştim. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Sizin unun kalitesine göre de değişebilir. Hamurumu iyice yoğurdum. Şimdi tezgaha aldım. Tezgahta da iyice yoğuruyorum. Hamuru iyice yoğurdum. Güzel bir kıvam aldı.
Ele yapışmayan, aynı zamanda da yumuşak kıvamlı güzel bir hamur oldu. Şimdi hamurumu bir müddet dinlendireceğim. Üzerine kapatıyorum ve köfte malzemelerimi hazırlamaya geçiyorum. üç yüz gram az yağlı kıyma kullanıyorum. iki orta boy soğanı ben robotta çekeceğim. Dilerseniz ince ince elle de kıyabilirsiniz. Soğanı rendelemeyeceğiz. Doğrayacağız. Tuzumu ilave ediyorum. Soğanı robotta çektim. Bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Bir tatlı kaşığı pul biber kullandım ve karabiber kullanıyorum. Bir çay kaşığı kadar yeterli olur. Acı severseniz biraz daha pul biberi ilave edebilirsiniz. Bir adet yumurtamı da ilave ediyorum. dört yemek kaşığı galeta unu kullanıyorum. Dilerseniz un miktarını siz daha az kullanabilirsiniz. Köfte malzemelerimi iyice yoğuruyorum. Köfte malzemelerim iyice karışana kadar yoğuruyorum. Bu aşamada yarım çay bardağına yakın sıvı yağımı da ilave ediyorum ve köftemi iyice karıştırıyorum. Köfte harcını yoğurdum, dinlenmeye bırakıyorum. Hamur iyice dinlenmiş ve kendine gelmiş. Tezgaha alıyorum. İyice yuvarladıktan sonra bezelere ayıracağım. Hamuru bezelere ayıracağım. Toplamda yirmi beze elde edeceğim. Siz dilerseniz fırınınızın büyüklüğüne göre yuvarlak borcamda veya dikdörtgen borcamda yapabilirsiniz köfteli böreğinizi. Benim dikdörtgen borcamım var ve küçük fırınıma dikdörtgen borcam sığdığı için dikdörtgen borcamda yapacağım. Toplamda yirmi adet beze elde edeceğim. Bezelerimin hepsini yuvarlıyorum. yirmi adet bezeye yirmi adet de köfte hazırlayacağım. Öncelikle bezelerimi hazırlıyorum. Cam kaba hepsini yan yana diziyorum. Hamur beze sayısı kadar da köftelerimizi hazırlayacağız. Muhteşem bir tarif. Yemelere doyamadık. Ee, ikram ettim. Çok beğenildi. Ee, ve bir o kadar da pufidik pufidik kabarıyor hamuru, iç malzemesi. Muhteşem bir tarif. Umarım siz de beğenir ve denersiniz. Bezelerimi ayırmaya devam ediyorum.
Bezelerimin hepsini yuvarladım. Şimdi köfteleri yuvarlamaya başlıyorum. yirmi tane de köftemi aynı şekilde yuvarlayarak hazırlıyorum. Hamuru pufidik pufidik, içi köfteli, üstü kaşarlı muhteşem bir tarif. Artık e, bezelerim ve köftelerim hazır. Tepsimi yağlıyorum. Dilerseniz yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Ben e, yağlamayı tercih ettim. Artık köfteleri hamurun içine yerleştirebilirim. Hamuru böyle bir tabak üzerinde elinizde de açabilirsiniz. Çok kolayca şekil alan bir hamur. Köfteyi içerisine yerleştirip daha sonra bu şekilde büzerek hamurumuzu kapatıyoruz. Dilerseniz tabak üzerinde elinizle bu şekilde açabilirsiniz. Ele yapışmayan hem de bir o kadar yumuşacık harika bir hamur elde ettik. Bu ölçülerde muhteşem oluyor. Kolayca kapanıyor, görüyorsunuz. Bu şekilde tepsime yan yana diziyorum. Ele yapışmayan muhteşem kıvamlı bir hamur elde ettim. Köftemi hamurun içerisine yerleştiriyorum ve kenarlarından kapatıp hamurumu bu şekilde kapatıyorum. Dilerseniz elinizde de yapabilirsiniz. Bakın çok kolay şekil alıyor. Köfteyi hamurun ortasına yerleştirip kenarlardan katlayarak bu şekilde kapatıp ters çeviriyoruz. Bütün köftelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Benim tepsime yirmi tane sığdı. yirmi tane adete takılmayın. Sizin tepsinizin boyutu hamurunuzun yoğunluğuna göre biliyorsunuz değişebiliyor. iki yüz miligramlık su bardaklarında ölçüyü kullanıyorum genelde. Hamur ölçülerini, un ölçülerini. Ona göre siz kendi hamurunuzun kalitesine göre de değişebilir. Ben yirmi adet yaptım. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. yirmi iki adet, yirmi üç adet. Tepsinizin boyutu, yuvarlak olması, dikdörtgen olması da fark edebilir. Evet, köftelerimi bu şekilde hamurumun içine yerleştiriyorum.
Hamuru bu şekilde şekil verdikten sonra üzerine hiçbir şey sürmeden fırın tepsisine bu şekilde yerleştirip fırında pişiriyoruz. iki yüz derece fırında otuz kırk dakika hafif kızarana kadar pişirin. Üzerine hiçbir şey sürmeden fırına gönderiyorum. otuz kırk dakika kadar pişirdim. Pişirme süresi fırınınıza bağlı. Çıkarıp sıcak sıcak üzerine kaşar rendesi e, serptim. Siz dilerseniz kaşarı biraz daha bol kullanabilirsiniz. Tekrar kaşarla da fırına göndereceğim. Kaşarlar eriyene kadar pişirdikten sonra hemen sıcak sıcak servis yapabilirsiniz. Kaşarla da bir beş dakika piştikten sonra kaşarlar eridi ve artık köfteli böreğimiz servise hazır. Muhteşem, nefis oldu. Böreğimiz pufidik pufidik, içinde köftesi muhteşem, mis gibi kokularıyla mutfağa yayıldı. Umarım siz de beğenir ve dener ve yaparsınız. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve takipte kalmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Şimdi tadıma geçebiliriz. Şöyle keselim, arasında görelim. Bakın sıcacık buharlar üzerinden çıkıyor. Mis gibi kokuyor. Şöyle ben tadına bakacağım. Gerçekten muhteşem. Denemeye değer diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.